Neyse abi, en azından fazla su kaybını önlemeye çalıştık.
Sen önledin değil mi?
Yok hani ben İSKİ adına şey ettim. Neyse abi hadi bana müsaade. Yarın görüşürüz abi.
Oh ne güzel be. Bizi susuz bıraktın. Git eve aç musluğu. Getir suları. Bir de ziltek oyna. Pis herif.
Ne oynaması abi ya? Kezban aramıştı ya, yarın gelecek. Ben gidip evi toparlamam lazım. Ne yapacağım abi ben o işi?
Bana ne oğlum? Onu bana kırmadan önce düşünecektin. Hah düştün kucağıma işte.
Ya Aslan abi kurban olayım sana, ben ne yapacağım ya?
Ya bana ne oğlum? Senin sevgilinden, nişanlından, beşik kertmenden bana ne? Evi su basmış. Gideceksin diyeceksin. Kusura bakmayın. Ben bu işi yapamıyorum, özür dilerim diyeceksin. Çıkacaksın için içinden.
Yok ya, yiyorsa sen söyle. Kızın tam 16 tane abisi var.
Tükürerek boğarlar seni söyleyeyim.
Yok yok merak etme. Bunlar önce boğuyorlar sonra tükürüyorlar. Kurban olayım sana. Bana yardımcı ol. Bana bir akıl ver, bir fikir ver, bir şey yap.
Tiksindir oğlum kendini. Git pırt yap yanında. Lahmacun ye soğanla. Sarımsak ye git falan filan işte ne yapıyorsan yap bana ne.
He, bak bu güzel bir fikirmiş ha. Evet evet.
Bence öyle olur. Ya da nişanlıyım de en güzeli o. Bak nişanlıyım de. Kızı kandır yani, anlatabiliyor muyum?
He, bak bu daha güzel bir fikir. Ama peki bana dese ki nişanlı nerede, ben ne yapacağım?
Oğlum formalite icabı gideceksin bir kıza, diyeceksin durumum böyle böyle. Benimle nişanlan. O gittikten sonra da nişanı atarsın, bu kadar basit.
Nereden bulacağım yarına kadar abi ya?
Oğlum sen iyiden iyiye bana bir karım bul diyorsun. Ben çözemedim seni ya. Allah Allah. Git kardeşim ne yapıyorsan yap.
Enişte, Beşer Böcek. Hadi yemeğe, hadi hadi hadi.
Hah, aranan kan bulundu. Bu alemde ondan daha tecrübelisi yoktur, haberin olsun Beşer.
Yok artık daha neler. Mümkün değil, kabul etmez yani. Sence kabul eder mi?
Bilmiyorum, bakacağız. Gel bakayım. Sen benim dediklerimden çıkma.
Tamam Aslan abi kurban olayım sana ya abi.